İlk düdük geldi ve karşılaşmaya Kuzey Boru 68 Aksaray Belediyespor başladı. Ben Erel Pıslı, bu karşılaşmanın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İki takıma da başarılar dileyelim. Hakan hemen oynadı ileriye. Kaptırılan bir top. Tekrar Hakan aldı orada topu ama faul. Karşılaşma hızlı başladı diyebiliriz. Eyüp. Eyüp içeri gönderilen top. Savunma araya girdi. Bir vuruş şimdi. Tekrardan savunma. Hakan. Hakan iyi gitti. Vuruşunu yaptı. Top avuta gitti. Kürşat. Kürşat'ın pası kısa düştü. Menemenli oyuncular araya girdi. Efe Taylan. Efe ilerliyor. Efe top hala kendisine, vuruşunu da yaptı ancak kaleci Kıvanç için kolay bir top oldu bu. Yiğit Kerem. İleri açılan top. Savunma. Kafalardan sekti. Efe Taylan. Efe Taylan iyi bir pas. Ceza yayı üzerinde bir tehlike yaratma çabasında Baran'ın vuruşu ve top ağlarda gol! Baran Demiroğlu iyi paslaştı Menemen. İyi geldi ve ilk 10 dakika içerisinde golü de buldu. Burada Efe Taylan çok iyi bir pas. Baran bir duvar pası daha burada önüne aldı. Düzgün bir vuruşla topu ağlara yolladı. Ev sahibi Menemen'i öne geçirdi. Baran Demiroğlu. Oğuzhan içeri gönderilen top kafa vuruşu savunmadan geldi. Korner. Oğuzhan'ın içeriye gönderdiği topta işte kafa vuruşu burada savunmadan. Oğuzhan Aksoy da geldi. Hemen Bahattin'in yanına kadar. Paslaşarak kullandı. Oğuzhan. Geriye açılan top. İçeri bir orta şimdi. Kaleci. Kaleciden seken top çizgiden çıktı. Çizgiden çıkartıldı ancak öncesinde hakemin düdüğü. Konuk ekip aldı topu. Alperen'den şık bir çalım. Alperen burada Oğuzhan'ı gördü. Oğuzhan. Oğuzhan da tehlikeli geliyor. Konuk ekip ancak savunma. Savunma başarılı. Oğuzhan burada topu tekrardan kaptı. Oğuzhan. Oğuzhan yerde kaldı. Hakemin kararı devam bu pozisyonun ardından. Yiğit. Efe Taylan. Efe şık bir çalım. Bir ikincisi daha kale karşısına aldı. Vuruşu kaleci Kıvanc'ın üzerine. İkinci müdahalede topun sahibi kendisi. Batuhan'la da oynadı. Batuhan. İleri açılan top. Burada Burak Yasin yerde kaldı. Hakem ilk kez kartına danıştı burada. Muhammed Yeşil için. Emre. Emre'nin içeri gönderdiği top. Bir kafa kafalardan sekti ve gol ancak offside. Yardımcı hakemin bayrağı offside. Hakan Özkan kullandı taç atışını. Yiğit Kerem. Tekrar Hakan'a. Hakan'ın pası.
Baran, Baran, Baran içeri kadar girdi. Burada kaleci Kıvanç. Bahattin'den Kürşat'a gelen top. Kürşat. Kürşat baskı altında. Formasından çekildi ve kart çıktı burada. Ev sahibi Menemen'e geldi. İsmail Zehir. İsmail riskli bir paslı. Alperen çok soğukkanlı. Menemen bir kez daha kaptı topu burada Batuhan'la. Batuhan. Batuhan aradan gördü Efe Taylan'ı ancak kalkan offside bayrağı. Sezer. Bahattin. Bahattin güzel bir vücut çalımı. Bahattin ilerliyor. Konuk ekip Bahattin içeri çevrilen top. Emre. Emre müdahalesinin ardından Onur aldı topu. Şimdi bir vuruş. Kaleci Yusuf için rahat bir top oldu bu. Onur içeri gönderilen top. Kafalardan sekti. Arkaya çalan top. Sezer'in vuruşu. İçeride bir karambol. Serhat orada. Ancak top taca çıktı. Emre. İçeri gönderilen top. Bir kafa vuruşu kaleci Kıvanç. Onur'un müdahalesi de başarılı. Burak. Burak Yasin. Burak Yasin Onur'dan sıyrıldı. Serhat'ın müdahalesi faul. Serhat Kot. O da oyuna yeni giren isimlerden birisiydi. Bu arada Alperen Kuyubaşı bir sarı kart gördü müdahalenin ardından. Ve Serhat Gülpınar, Kuzeyboru Aksaray Belediyespor Teknik Direktörü de bu tartışmanın ardından sarı kart gören isim oldu. Emirhan sola gönderdi. Sol kenarda ilerliyor konuk ekip. İçeri gönderilen bir top. Sekti orada. İçeride bir abluka. Tehlike yaratma çabasında. Hakemin kararı devam. Serhat Gürpınar orada penaltı bekledi. Konuk ekibin teknik direktörü ancak hakem Yakup Özhan devam dedi burada. Şimdi savunma arkasında bir boşluk ama hayat veren müdahale orada Muhammed'den. Muhammed içeri yükseltilen top. Bahattin. Bahattin yerde kaldı, faul. Bahattin yerde kaldı. Çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak konuk ekip Aksaray. İşte tekrar izliyoruz pozisyonu. Bahattin burada ayağını iyi soktu araya. Vuruş geldi ama farklı bir şekilde top out'a çıktı. İleri yükseltilen top. Muhammed orada. Bu dakikalarda ileri çıktı kendisi. Savunma arkasında kaçma düşüncesi. Uğurcan orada. Uğurcan! Korner. 9 oyuncu birden var.
İçeri gönderilen top, savunma. Bir şans daha yaratma çabasında konuk ekip kafalardan sekti. Bir kafa vuruşu daha ve gol! Kafa vuruşu Onur Ural'dan geldi. Konuk ekip 90+6'da beraberliği yakaladı. Konuk ekip 90+6'da beraberlik golünü Onur Ural'ın kafasından buldu. Onur Ural, bütün takım çok büyük bir sevinç yaşıyor. Onur. Onur'dan Alper Efe. Alper Efe, Onur araya girdi. Ve karşılaşmada son düdüğü çalıyor Yakup Özhan. Menemen Futbol Kulübü 1, Kuzey Boru 68, Aksaray Belediyespor 1.